Merhaba dostlar, selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Para Bilgi kanalı olarak sizlere Borsa İstanbul'dan, ekonomiden ve paranın legal olduğu her yerden haberler vermeye devam ediyoruz. Evet, Borsa İstanbul haftanın ilk açılış gününde bir satış baskısı yedi maalesef ve negatif tamamladı arkadaşlar. Yarın için de biraz daha satış bekleniyor açıkçası. Bunu da belirtmekte fayda var. 8000'in altında kapattık çünkü günü. Evet, 18.43'te arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna bildirilen devasa bir anlaşmayı bildireceğiz şimdi sizlere. Tam yani baktığınız zaman miktar olarak 130 milyon euroluk bir iş anlaşması bu. Ve Borsa İstanbul'da bulunan çoğu şirketin arkadaşlar bütçesi, bilançosu, her şeyini alt üst edebilecek devasa bir anlaşma ve önemli bir anlaşma. Şimdi bununla ilgili bilgilendirmede bulunacağım. Evet, Otokar Otomotiv ve Sanayi Savunma Sanayi Anonim Şirketi özel durum açıklaması olarak bildirdi bunu ve özet bilgide yeni sipariş bilgisi 130 milyon avro olarak geçiyor. Evet, yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Şirketimiz bir Avrupa ülkesinin açmış olduğu taktik tekerlekli zırhlı araç alımına ilişkin ihaleye 23 Kasım 2022 tarihinde teklif vermiş olup ihaleyi kazandığımız tarafımıza bildirilmiş ve sözleşme görüşmeleri olumlu sonuçlanmıştır. Söz konusu sözleşme 18 Ekim 2023 tarihinde imzalanacaktır. Toplam sözleşme bedeli yaklaşık 130 milyon avro olup sözleşme 6x6 taktik tekerlekli zırhlı araç alımı ile bu araçların bakım ekipmanları ve eğitim hizmetlerini kapsamaktadır. Sözleşme gerekli resmi makam onaylığının alınması sonrası teminat mektubu işlemlerinin tamamlanması ve avans ödemesinin yapılması takiben yürürlüğe girecektir. Sözleşmeye konu teslimatların 2024 yılı ikinci yarısında başlaması ve 2025 yılının içerisinde tamamlanması planlanmaktadır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 130 milyon avroluk bir Avrupa ülkesine, Avrupa'ya bir ihracat var ve 130 milyon euroya baktığınız zaman da devasa bir anlaşma diyebiliriz buna. Çünkü şirket belki de bu zamana kadar yapmış olduğu Otokar'ın tarihi boyunca en iyi anlaşmalardan, meblağı yüksek anlaşmalardan birisi bu olabilir. Evet dostlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Şüphesiz ki bu anlaşmalar bu hisselerin gelecekte daha iyi prim yapmasını sağlayacaktır. Şirketin geleceğini kurtaracaktır. Çünkü birkaç yıllık bilançolara olumlu yansıyacak büyük bir miktar bu 130 milyon avro. Siz kendi araştırmalarınızda şirketlere yatırım yapmaya devam ediniz. Burada yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar hatırlatalım. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinize selamlar, saygılar.